Sevgili yazarlar ve yazar adayları, hepinize merhabalar. Ben Serkan Esen, İzmir Yazarlar Kooperatifi Başkanıyım. Kurulduğumuz günden bu yana hizmet verdiğimiz yayın evimizle beraber değerli yazarlarımızın birçok eserini okuyucuyla buluşmasını sağladık. Sizlerin de ortaya çıkartacağı kitaplarda, eserlerinizde sizlere destek olmayı, eserlerinizin okuyucuyla buluşması için elimizden geleni yapmayı amaçlıyoruz ve bu konuda size hizmet vermeye adayız. Sizler de kooperatif bilinciyle ve en ekonomik şartlarda eserlerinizi okuyucuyla ulaştırmak ve sonrasında gerçekleştireceğiniz faaliyetlerinizde bizlerle işbirliği içerisinde olmak için bize danışabilirsiniz. Bizlerle iletişim kurmadan, bize danışmadan eserlerinizi bastırmamanızı ve yanlış bilgilere itimat etmemenizi özellikle öneriyoruz ve rica ediyoruz. Eserleriniz sizlerin büyük emeklerle ortaya koyduğu çocuklarınız gibidir. O yüzden hepimiz bir yazar olarak sizlerle en doğru iletişimi, empatiyi kurabilecek insanlarız ve aynı duygularla hareket ediyoruz. Sizlerden beklentimiz yeni eserlerinizde bizlerle irtibat